Merhaba dostlar, YCYK Game kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir modifiye videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün Dominic Toretto'nun Hızlı ve Öfkeli serisinde de kullandığı Charger'ına şöyle bir bakacağız, modifiye yapacağız, bir kullanacağız, sesini dinleyeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi dostlar, benim kendi garajım ve aynı zamanda kendi modifiye bölgem olduğu için direkt buradan başlattım. Hızlıca yukarıya çıkıyorum bir. Yani herhalde bir üst kat ya da bir alt kat, tam olarak bilmiyorum ama herhalde üst kattır çünkü yukarıda görünüyor. Modifiyemizi yapalım. Burada bir şey öğrendim. Burada Benny'nin geliştirmesini yapabiliyormuşuz burada. Onu yapmayacağım. O başka bir videonun şeyi olabilir, konusu olabilir. Normalde bu araç Benny'nin garajında da satılıyor bundan. O daha farklı bir yükseltmeye gidiyor. Fakat ben ona gitmeyeceğim. Yalnız bir şey öğrenmiş oldum. Bu garajdan o yükseltmeleri yapabiliyormuşuz. Teoriye kadar gitmeye gerek yokmuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Neyse. Hemen şöyle bir dayanıklılığını bir yükseltelim. Böyle bir yarış frenleri takalım. Bumper değiştirmeyeceğim. Yani benim için şurası, şu bölgesi göstereyim. Şu kısmı sade kalmalı. Şununla bu arasında şurada bakın noktalar var. Bu var fark olarak. Ya da böyle siyah oluyor. Böyle mi daha iyi? Bu tarafa da var değil mi aynısından? Bunları da siyah yapalım biz ya. Değil mi? Siyah olsun. Simsiyah olsun oralar. Evet, bunu aldık. Muhtemelen diğer tarafta da buna benzer bir şey vardır. Aynen öyle dediğim gibi. Şöyle krom kaplamaydı herhalde en yukarıdaki. Şöyle bir parça geliyor. Bunda ama dediğim gibi siyah yapacağım. Simsiyah yapmak istiyorum aracı. Evet, şöyle tam göremedim ne değiştirdiğimizi. Koltukları değiştiriyoruz herhalde. Bunlar koltuk seviyeleri ve savunma. Bakın şurada bir roll cage demiri var fark ettiyseniz. Buna çok bir gereklilik yok. Ben bu aracın klasikliğini pek bozmak istemiyorum. Yani o yüzden farklı seviye bir koltuk takmayacağım. O yüzden stokta kalabilir. Motor gücünü tabii ki yükselteceğiz. Şu an yükseltmiyor. Tamam. Evet, arka tarafa şöyle zaten kendinden 4 tane egzozu var. Oo, şöyle bir şey oluyor. Yanlara geçiyor da ben yanda sevmiyorum ya. Yanda sevmiyorum. Yani bazı araçlara belki yakışıyordur da.
Bu araç için bence bu da stokla kalsın. Yani klasikliliğini pek bozmak istemiyorum. Ha, şurada bakın. Yan taraflarda şöyle bir hava filtresi gibi bir şey mi? Hava boşluğu için bir yer mi ne var? Bu yapılabilir ya. Şöyle şöyle bakınca herhangi bir tipini dikkatini bozmuyor aracın ama yapsak mı ki? Yapalım.
Looks almost as good as new.
Bilmiyorum bu ya zaten birebir ayrısı tabii ki olmayacak ama en azından yakını olursa iyi olur. Oo. Vallahi bu var mı yok mu bilmiyorum ama bu güzelmiş lan. Bu muhtemelen şöyle. Farlar kapalıyken burası böyle kapalı görünüyor. H'ye basıp farları kullanmaya başladığımızda buradaki o siyah perde yukarı kalkacak tahmin ediyorum. Farlar
Do you need a drink?
görüntülenecek. Ama hani şu halini bozsam mı bozmasam mı bilemedim. Ama böyle de güzel görünüyor ya. Stok haliyle bu arasında. Bence bu yapalım ya. Aynen. Olmazsa değiştiririz. Bakalım bir. Normalde ben şu tarz, bakın hemen göstereyim. Bu tarz şeyleri pek sevmiyorum. Fakat biz burada Dom'un aracını yapacağımız için bunu kullanacağım.
Whatever you desire.
Ben normalde sevmiyorum bunu.
Technology is wonderful.
Yani pek hoşuma gitmiyor. Ama dediğimiz gibi burada Dom'un aracını yapacağımız için ya da yapmaya çalışacağımız için diyeyim. Şunu kullanacağım. Buydu. Yani buna benzerdi herhalde. Ya da şu muydu? Of, bu da güzelmiş lan aslında. Şurada şey kaputun bu kısmını kaldırıyor. Bunu kullanmaya devam edeceğiz. Değiştirmeyeceğim. O yüzden bunu alıyorum.
I've got that installed for you.
Kornaya gerek yok. Aha, işte söylediğim gibi bakın. O şey kalkıyor ve farlar ortaya çıkıyor. Bence bu şekilde daha iyi bakın. Yani o perde gibi olması hoşuma gitti. Evet. Livery'i düşünmüyorum. Çünkü zaten of güzelmiş lan ama bu. Gerçeğinde de yok. Normalde şu falan şık görünüyor da yapmayacağım yani.
Hard when you don't have anything.
Çünkü yok gerçeğinde. Oğlum bayağı güzel şeyler varmış lan aslında livery'ler. Ben bu aracın hiç livery'lerine bakmamıştım. Tamam, bu da stokta kalıyor. Plakayı her zaman siyah yapıyorum. O benim yani hep yaptığım bir şey.
Not a bad job.
O yüzden bunu da yapacağım. Rear fender'ı bilemedim şu an. Şu kenarlardaki, ha buldum. Şurada bakın bir çıkıntı var. Tam ha, şöyle bakınca biraz daha net görünüyor farkındaysanız. Gerek var mı? Bence gerek yok ya. Aynen. Çok önemli bir şey değil. Siyah renk zaten, burada herhangi bir değişiklik yapmayı planlamıyorum. Şöyle rengini de göstereyim. Gerek yok. Yine de biz zaten her ikisini bir kontrol edelim ama her ikisi de siyah da zaten. Tamam. Onun dışında roof,
How many cars you got in this garage again?
ha şurayı hem burayı değiştiriyor. Ha, tamamını da değiştiriyor.
Şöyle bir bakalım. Neyse, bu da stokta kalsın. Pek bir şey anlayamadım. <laughs> Değişik değişik dönüyor. Yan taraflara skirtler var. Bu da rengini değiştirmeyeceğim.
Making decisions is stressful.
Spoiler zaten yoktu aracında yanlış hatırlamıyorsam. Of, yalnız şuna bak ha. Efsane bir şey. Şunlar falan güzel aslında normalde. Şunlar değil de şu mesela güzel. Ama tabii bu aracın klasiği, yani biz direkt o aracı yapacağımız için gerek yok. Süspansiyon tabii ki takmıyoruz bu aracı çünkü yukarıda olması gerekiyor. Transmisyon hızlanmamızı yaptık. Turbo da takalım. Hızını bir görelim. Evet, teker tipleri, maskılara bir bakalım neler var. Tekerleri de pek hatırlamıyorum ama mesela ya zaten bunu çok benzetemiyoruz. Yani pek tutmuyor bu tekerler. Stok hali normalde hoşuma gitti ama farklılık olsun diye şu ayar bir şey yapabilirim ya da şu mesela, aynen.
Bubble?
Bunu bir yapalım, bir bakayım başka neler var. Rengini değiştirmeyeceğim ya, klasikte kalsın. Tires Design yanlara bunlardan da yoktu herhalde aracında ya. Muhtemelen bunlardan da yoktu.
No rush at all.
O yüzden bunu da geçeceğim. Bunu geçeceğim de şu tekeri bir tekrar kontrol edeyim ben ya. Bunu pek tutmadım ya. Dur, nerede? Mask'la geri dönüyorum hızlıca. İlk başa bir gidelim. Aslında yani şu ayar bir şey de tutuyor gibi. Bunu mesela Chrome falan yapsak. Bir bakayım bir. Chrome'da nasıl görünüyor? Aslında böyle benziyor ya. Mesela şu benziyor biraz bence. Aynen. Tamam. Geçiyorum burayı da. Herhalde bir tek camlar kaldı. Camı da bir seviye karartalım şöyle. Tamam. Bunun dışında başka herhangi bir şeyim kalmadı. Bir dışarı çıkalım artık. Yakışıklı oldu ya araç. Şimdi bir çıkıyorum araçtan. Şu muazzam motor sesini bir dinleyelim. Tahmin ediyorum güzel çünkü ben bu araçtan daha önce yapmıştım ama o motor sesini tekrar bir duymak istiyorum.
We are getting a little drunk tonight, right?
Ya şu start sesi çok şık ya. Evet. Bu aracımız tabii ki de ne yapıyor? Kaldırıyor.
<laughs> Efsane ya. Harbi efsane. Bir de muazzam kayıyor bu araç, onu da söyleyeyim. Of, gerçekten çok iyi. Şöyle bir düz araziye gidiyorum hemen hızlıca. Burada birkaç bir böyle hareket falan yapalım. Şekil hareketler yapmaya çalışalım. Bir de ne kadar hızlı gidiyor onu da bir görelim. Sonra zaten videomuzun sonuna geleceğiz. Hızlıca gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi havaalanına geldim. Şu muazzam motor sesini tekrar dinlemek istiyorum. Evet. Uf, çok şık ya. Bakalım ne kadar gidebilecek. Aslında daha uzun gidemez mi ya? Dur bakayım, bir doğru açıda tutturabilirsem. Daha uzun götürebiliriz bence. Bakalım ne kadar gidiyor. Şimdi size daha önceki videolarda göstermediğim bir şey göstermek istiyorum. Yani hiç aklıma gelmemiş. Bu araç böyle sabit dururken onun motorunu, kapılarını, kaputunu falan dışarıdan kontrol etme şansınız var. Şöyle biraz kamerayı geriye doğru çıkartayım. M'ye basıyorsunuz. Ve hiçle menüsüne geldikten sonra şuradan mesela kapıları, diyelim ki sol kapı. Şu şekilde kapatabiliyorsunuz. Aynı şekilde sağ kapı için de geçerli bu. Tekrar basayım. Ha, basmamışım. Buna bastığımızda bagaj açılıyor. Bir bakalım bakalım. <laughs> Hani bu aracın bagajında ne varmış. Daha önce hiç bakmadım mesela. Hani kendim de dedim hani ulan şunun bagajına bir bakayım diye. Kapatayım şu menüyü bir. Herhangi bir şey yok. Bakın boş içi. Bu şekilde bu kontrolleri ben hiç göstermemişim. Neden göstermediğimi bilmiyorum. Neredeydi? Ha. Şu tarafa bir çevirelim şöyle. Tamam. Bunu da kapatalım. Normalde şu muhtemelen hava filtresi olmamış olsa şey de kalkıyor. Ön kaput da kalkıyor ama neden öyle sallanıyor lan araç? Tamam. O dediğim oluyordu ama muhtemelen hava filtresinden dolayı kaldıramadık. Bir de motoru çalıştıralım.
Şahane ya. Aynı zamanda farları da açabiliyoruz. Eğer ki neon takmış olsaydım bunları da kontrolünü buradan mesela diyelim ki bir neon taktınız bir aracınıza, baktınız hani şimdi kullanmak istemiyorsunuz. Buradan gelip direkt neonu kapatabilirsiniz. Şöyle farı kapatalım. Motoru da durduralım. Buradan farklı bir şey olarak diğer kontroller var mesela. Hani onlara da bakabilirsiniz. Şuna basarsanız da çağırdığınız bütün taşıtları, motor, jet, helikopter, spor araba, her şey, tır, kamyon, hepsini buna basarak gönderebiliyorsunuz. Yani öyle hani bize kolaylıklar sağlıyor diyebilirim. Evet, yani bu videoda artık başka söyleyebileceğim pek bir şey yok. Gerçekten mükemmel bir araç. Yani şimdiye kadar belki 100 tane şey taşıtım vardır. Belki daha fazla. Tırından helikopterine, ne bileyim spor arabası, klasik aracı, her şeyi, motosikleti. Fakat bazı araçlar var. Ben sadece onları kullanıyorum. Yani sadece demeyeyim de çoğunlukla onları kullanıyorum. Bu araç da kesinlikle onlardan biri. Biraz fazla kaysa da sırf kullanmayı çok sevdiğim için çok hoşuma gidiyor. O yüzden size onun da bir küçük bir şey tanıtımını yapmak istedim arkadaşlar. Artık yepyeni bir GTA videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.